Merhaba arkadaşlar, yapay zeka eğitimlerimize devam ediyoruz. Serinin ikinci içeriği. Ee, ilk içeriğimizde yine e, YouTube hesabımızdan, Ece Güneş Dijital hesabımızdan da bulabilirsiniz. Yine bu videonun sonuna ekleyeceğimiz ekran kartlarından da bulabilirsiniz. Ee, Ece Hocam'la ilk video, ilk içeriğimizde e, yapay zeka ile içerik üretimi ve metin tabanlı yapay zeka programlarını görmüştük. ChatGPT ve e, Microsoft Bing'in Copilot'undan bahsetti. E, bu da bu içeriğimizde de sizinle görsel üretimi yapan yapay zekaları paylaşacak. Ece Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş buldum. İyiyim Eyüp Hocam. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Hocam bugün bizimle e, görsel üretimi yapan yapay zekaları göstereceksiniz ve birkaç tane de örnek göstereceksiniz. Hazırsanız isterseniz başlayalım.
Evet, başlayalım. Ee, şimdi arkadaşlar hepiniz öncelikle hoş geldiniz. İkinci videomuzdayız. Bu serinin ikinci videosu. Ee, üç dört artık ne kadar ilerlersek e, devam etmeyi planlıyoruz. Daha önce de bahsettiğim gibi ücretsiz eğitimlerimizden e, çok olumlu sonuçlar ve giremeyen arkadaşlarımızın ricası üzerine bu seriyi çekiyoruz. Kısaca bahsetmek istiyorum. Zaten slaytta da gözüküyordur. Görsel üretimi yapan yapay zekalar üzerinden ilerleyeceğiz bu dersimizde. Adobe Firefly, Playground, Big Creator, Canva, Leonardo A I gibi birkaç tane örnek sıraladım ve tabii ki bunların devamı bitmez. Yani tonlarca var. Aklınıza gelir işte ideogramdan tutun da Recraft'ına kadar. Şu an benim hepsini bunları buraya yazmam imkansız ama ben en çok kullandığım, en çok aktif olduğum yapay zekaları buraya yazdım. Sizler de araştırarak yine bir önceki dersimizde ChatGPT'de nasıl bilgi edinebileceğimizi öğrenmiştik. En basiti her şeyde ChatGPT'ye yazarak bile bulabilirsiniz. Mesela nasıl örnek vereyim bu konuyla alakalı? ChatGPT'ye girip bana görsel üretimi yapan yapay zeka sitelerini sıralar mısın, örnekler verebilir misin şeklinde yazarak e, görsel üretimi yapan yapay zekalara bu şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdi öncelikle hocam biraz yazdığım yapay zekalardan bahsetmek istiyorum. Hangisi nasıl bir performans gösteriyor? Ardından da uygulamalı olarak bir niş üzerinden ilerleyerek nasıl görsel üretimi yapabileceğimizden bahsediyor olacağım.
Tabii ki.
Adobe Firefly, e, siz de biliyorsunuz ki benim en çok kullandığım görsel üretimi <laughs> yapay zekalarından bir tanesi. Aklınızdaki görseli örnekleriyle destekleyip istediğiniz sonuca en yakın görseli en basit şekilde en kolay ve Türkçe desteği olmasından dolayı Türkçe yazarak istediğiniz sonuca en iyi ulaşabileceğiniz en çok kullandığım yapay zeka Adobe Firefly. Aynı zamanda biliyorsunuz ben grafik tasarım işiyle de uğraşıyorum. Grafik tasarımcıyım.
Bu alanda Adobe Firefly'ın normalde e, satın almadığınızda Adobe Firefly'ı ya da Adobe'nin herhangi bir ürününü satın almadığınızda yanılmıyorsam günlük yirmi beş token gibi böyle bir hak veriyor size. Tabii benim programa sahip olduğum için aylık bin token'a kadar müsamaha gösteriyor bana. Sağ olsun kendisi. O yüzden çok fazla kullanıyorum ve bitmiyordu. Bitiremiyorum yani. Sizler de bu tarz işlerle uğraşıyorsanız almanızı tavsiye ederim. Ee, çok başarılı, çok aşırı derecede iyi bir araç. Playground'tan bahsedecek olursam doğru prompt ile özellikle Stable Diffusion bir yapay zeka altyapısı barındırdığı için harika gerçekçi görüntüler oluşturabiliyorsunuz. Tabii burada İngilizce girmesinin öneminden bahsedeceğim. Normalde arkadaşlar biliyorsunuz ki promptun temeli İngilizce. Biz Türkçe olarak yazıyoruz şu anda. Türkçe olarak ilerliyoruz. Fakat normalde İngilizce kullanmamız gerekiyor. Sanki hiç İngilizce bilmiyormuşuz gibi düşündüğümüzde e, çeviri araçlarını kullanarak, Google çeviri kullanarak e, promptumuzu Türkçe yazıp bunu İngilizceye çevirip kopyalayıp e, promptu yapıştırabilirsiniz ya da şimdi bunu nasıl yapabileceğimizi de gösterebilirim. ChatGPT'ye e, Adobe Firefly'da bir görsel üreteceğimizi, konunun bu, bunun, bu, bu, bununla alakalı olduğunu, ardından bu görseli üretebilmek için bir prompt yazmasını isteyebilirsiniz ve bunu Türkçe ve İngilizce olarak iki farklı dilde size yazmasını talep edebilirsiniz. Şimdi Big Creator'da yine Adobe Firefly gibi en çok kullandığım sitelerden bir tanesi. O da daha çok böyle basit grafik ve illüstrasyonlar oluşturan bir araç. Fakat ben sonuçlarından gayet memnunum. E, Leonardo A I'da e, yine Stable Diffusion altyapısıyla harika gerçekçi sonuçlar çıkartabiliyor. Çok fazla efekt var, çok fazla e, tarz var. Bunların hepsini kullanabilirsiniz. Bir de Canva'yı atladım sanırım. Evet, Canva'da zaten grafik tasarım basit şekilde hazır şablonlarla grafik tasarım oluşturabileceğimiz bir site. Ve bunun içerisine e, DALL-E'nin yapay zekası entegreli. Orada da aynı şekilde İngilizce olarak prompt girerek çok güzel bir görsel oluşturma imkanı bize sunuyor. Ve çok basit şekilde bunları yapabiliyoruz. Hocam ekleyeceğiniz bir şey yoksa uygulamalı olarak anlatıma geçiyorum.
Yok hocam, buyurun, sizdeyiz.
Evet, şu an e, Adobe Firefly üzerinden ve Bing üzerinden örnek vereceğim. Bir niş belirledim. Niş nedir? Ben bir ev yapımı, el yapımı bir mum üreticisiyim. Ve e, ürettiğim mumları bir tasarım içerisine oturtmak için önce yapay zekadan destek almak istiyorum. Bunun üzerinden ilerleyeceğim. Geçen sefer ChatGPT'de güzellik merkezi üzerinden gitmiştik. Mümkün olduğunca videolarımızda farklı nişler belirleyerek ilerlemeye çalışacağım. Mümkün olduğunca. Şimdi öncelikle nişim ne benim? Ben bir e, mum yapıyorum evde. Mum üretiyorum. E, bununla alakalı Adobe Firefly'dan destek isteyeceğim. Şimdi buradan metinden görüntüye geçeceğim. Şimdi öncelikle böyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Burada neler yapıldığını gösteriyor bize, nasıl. Ve şuradan da promptlara ulaşabiliyoruz. Onu da belirteyim. Mesela atıyorum ben bu kediyi çok beğendim. Kameraya poz veren, perilerden ilham alan bir kostüm giyen, başının etrafına yapraklar sarılmış ruhani bir atmosfer yaratan bir kedinin soyut görüntüsü gibi. Promptları buradan tıklayarak göster deyip siz de kendiniz e, üretebilirsiniz.
Hocam burada bir araya gireceğim.
<clears throat> Tabii.
Ee, bu uygulamanın Türkçe desteği var galiba, değil mi?
Evet, e, ön,
Ha, evet. Çünkü çoğunda özellikle görsel tabanlı olanlarda e, Türkçe yok diye biliyorum. Burada varmış. Güzel.
evet paylaşırken de daha önceden Adobe'den bahsederken de kısa da olsa e, konuşmuştum bu konuyu.
Demiştiniz. Güzel.
Evet, ama dediğim gibi yine İngilizce yazmak tabii ki her zaman daha iyi sonuçlar çıkartacaktır. Olabildiğince İngilizce yazmaya özen gösterelim. Ama ben burada Türkçe örnek vereceğim. Şimdi şöyle olabilir. Benim bulduğum bir resim var hocam. Şöyle göstereceğim. Fotoğrafım bu. Böyle bir mum ürettiğimi düşünelim. Ben bunun üzerinden gitmeyi hedefliyorum bu arada. Nedir bu mumu? Önce benim tanımlamam gerekiyor. Ben bunu bir arka plana oturtmak istiyorum. Ve bu arka planı da yapay zeka ile yapmak istiyorum. Ya da işte mum üretimi yapacaksınız. Bununla ilgili çeşit fikir gelmiyor aklınıza. İşte ben işte el yapımı mum şekilleri diyebilirsiniz. Şimdi ben örneğimi vereyim, onun üzerinden ilerleyelim. Şimdi öncelikle betimlemem gerekiyor nesneyi. Nesneyi betimleyerek yazmam gerekiyor. Bu arada daha önce mum üzerine herhangi bir deneme yapmadım. Burada <laughs> beraber nasıl bir sonuç çıkacak hep birlikte e, göreceğiz yani. Kötü çıkarsa benden değil.
Deneyip görelim.
<laughs> Kötü çıkarsa benden değil. Şimdi e, silindir, mermer El yapımı mum küçük büyük bir gibi çok basit bir prompt girdim. Buradan okuyorsunuz. Silindir mermer deseni olan el yapımı mum küçük büyük şekilde ahşap masanın üzerinde ve arkasında çiçekler var. Ben bunu oluştur diyorum. Bakalım bana nasıl otomatik olarak bir sonuç elde edecek. Bu arada onu oluştura dursun. Yan tarafta da ayarlar kısmımız var. Buraya da birazdan değineceğim. Resim mi istiyoruz, işte içerik türü, modeli, ekran boyu vesaire. Bakın şahane bir sonuç çıkardı. İşte Adobe Firefly'ı bu yüzden çok <laughs> seviyoruz.
Gerçekten güzel sonuçlar çıktı.
Yani kesinlikle az önce fotoğrafımı göstermiştim zaten. Yani bakın hocam. Hatta bundan daha bile güzel <laughs> oldu. Ben bulduğum fotoğraftan daha bile güzel sonuç çıkarttı diyebilirim. Şimdi detaya girmeden önce ben bunu kopyalıyorum. Bing'te deneyeceğim. Şimdi bunu da İngilizce denememiz gerekiyor. Onun için ne yapıyorum? Hemen destek alıyorum şuraya. Çeviri diyorum. Geliyorum. İngilizce bilmediğimi varsayarak buraya yapıştırıyorum. Kopyalıyorum. Geliyorum. Yani Türkçe de yapıştırabilirsiniz ama istediğiniz sonucu elde etmek adına İngilizceyi tavsiye ediyorum. Buraya yapıştırdım ve ben bunu oluşturmasını istiyorum. Şimdi buradaki ana temamız şu. İkisi nasıl algılıyor ve ikisinin arasındaki farklar neler? Bing birazcık daha böyle sapıtabiliyor. Ama güzel betimledim sanırım. Bu da şahane sonuç çıkarttı.
Gayet güzel sonuçlar çıktı bunda da.
Harika sonuçlar çıktı. Yani şimdi ben bunu kullanıp altına diyebilirim ki işte stokla sınırlıdır. Sağına soluna yazı yazarım. Kendi logomu yapıştırırım. Alın size içerik paylaşım görseli. Bitti. Ve bunu siz ürettirdiğiniz için herhangi bir telif hakkı da yok. Kullanmanızda herhangi bir sakınca yok. Yani özellikle e-ticaret sitelerinde el yapımı ürünlerde bir başkasının ürününü kullandığınızda bir yerlerden çektiğinizde sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Siz daha iyi bilirsiniz bu konuyu. Fakat bu noktada çok şahane sonuçlar çıkıyor bakın. Tabi bunu detaylandırabiliriz. Arkasında lavantalar olsun, kuru çiçekler olsun, bilmem ne bilmem ne gibi. Şimdi buraya geliyorum. Ee, küçük bir nüans var burada Adobe Firefly ile alakalı. Onu da gösterdikten sonra bitireceğim. Şimdi ayarlar kısmı var. İşte, e, Nasıl bir model isim iki çeşidimiz var. Seçebiliyoruz. En üstü Firefly Image üç. İşte buradan en boy oranı yapabiliyoruz. Buradan içerik türü resim mi istiyorum, fotoğraf mı istiyorum, yoksa otomatik mi olsun, bunu seçebiliyorum. Şimdi benim elimde el yapımı bir ürün var ve ben bu ürünü kendi ürünüme yakın elde etmek istiyorum. Buradan bu şekilde. Bunun için kompozisyon kısmında ürünün fotoğrafını referans kısmına yerleştirip aynı promptu kullanarak aynı ürünü o atmosfere yerleştirebiliyorum. Nasıl mı? Hemen gösteriyorum. <clears throat> Ürünü aldım. Buraya yükledim. Devam dedim. Kuvvet kısmına,
Ya bu ürüne benzet demek istiyorum. Doğru mu anladım?
evet, aynen öyle. Buraya ben bir referans verdim ve dedim ki o yarattığım mumları buradaki mumlara benzet. Aynı, bakın promptu hiçbir şekilde değiştirmiyorum. Aynı kalıyor. Oluştur diyorum. Burada karşımıza çıkacak olan şey tahminimce e, mumların fiziki özelliğinin değişmesi olacaktır. Daha parlaktı bir öncekiler. Bir tık daha mat yapacağını düşünüyorum. Yani görsele benzetmeye çalışacak.
Ve de orada fazla birkaç tane olduğu için birkaç tane yaptı aynı.
Görselimizi de bir açalım. Evet, mesela şu benzer. Biz istesek bunları tutturabilir miyiz? Evet, tutturabiliriz. Mum yapımında.
Renkleri falan da aynı olsun diyebiliriz.
Evet. Mesela buradan ne yapabiliriz? Çiçekler var. Referanstaki gibi beyaz gri olsun. Bir daha bakalım ne yapacak bize. Şimdi deneme yanılma ve bu noktada birazcık hocam siz de biliyorsunuz ki deneyerek en iyi sonucu elde edebiliyoruz.
Tabii kendi sektörümüzle ilgili bir süre kullandıktan sonra kullanım alışkanlığımızı da arttırıyor. Bakın gördüğünüz gibi bir sonuç çıktı, onu revize ettik ve en doğru sonuca ulaştık.
Evet.
Bir nevi bulduğumuz görselin birebir aynısını ürettik.
Evet. Evet. Akabinde burada aşağı indiğimizde e, işte stillerimiz var. Nasıl bir <clears throat> stil olsun? Mesela ben neon e, istedim. Kuvvetini ayarladım. Mesela yine aynı promptu. Bu şekilde deneye deneye, deneye deneye bu şekilde ilerleyebiliriz. Nasıl iyi bir sonuç elde edeceğimize göre değişir. Nasıl bir sonuç elde etmek istediğimize göre değişir. Bakın mesela bunu bu şekilde yaptı. Biraz komik oldu tabii ama işte dramatik istiyorsak bunu seçeriz. Yine ben oluştur derim. Bu biraz daha böyle kasvetli bir görüntü sağlayacaktır. Yine burada aşağıda efektler var. Efekt uygulayabiliyoruz.
Efektleri kullanabiliyoruz. Renk tonunu ayarlayabiliyoruz. Aydınlatmasını seçebiliyoruz. Bunlar çok güzel. Bakın.
O, bu güzel olmuş.
Çok güzel bir sonuç çıkar. Tabii arkada ya şu an e, insan olarak e, çok başarılı değil maalesef. Birçok yapay zekada sıkıntı var. Mesela altı parmaklı yapıyor falan. Böyle değişik. Ama geliştiriliyor. Çok da güzel olacak. Bu da fotoğraf makinesinin açısını ayarlıyoruz. Mesela referansı iptal ettim. Oluştur dedim. Sadece şurada şey yaptım. Fotoğraf makinesine yakın çekim yaptım. Bakalım bize ne gibi bir sonuç çıkaracak. Çok fazla bir şey değişmedi. Arkadaşlar detaylı, evet, detaylı incelersiniz.
Ama bu da gayet başarılı oldu.
E, deneye yanıla buradan yapmak istediğiniz, varmak istediğiniz sonuca göre deneyerek ilerlersiniz. Hocam benim anlatacaklarım ve paylaşacaklarım bu kadar.
Hocam, çok teşekkürler. Çok güzel iki program gösterdiniz. Hem görsel üretmekte sorun yaşayan, nasıl yapacağını bilemeyen arkadaşlar için de çok güzel oldu. Ee, emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederiz. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi bu e, serimize devam edeceğiz. Bundan sonra video ve e, animasyonlu görsel oluşturmayı da göreceğiz. Ece Hocam'la birlikte kanalımıza abone olmayı, video içeriklerimizi beğenip kaydetmeyi unutmayın. Ee, onun haricinde Ece Güneş dijital sosyal medya hesaplarımızda da takip edip ücretsiz eğitimlerimize de katılabilirsiniz. Hocam tekrar çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.